Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu İngilizce kutusunda İngilizce şey yapacağız. Ee, kelime çekeceğiz ve kelimenin e, Türkçesini bulacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Hadi gelin hemen başlayalım. Hemen çekelim. Hı. İlk kelimemiz C H I diye bir kelime arkadaşlar. Bunun Türkçesi bence sandalyedir. Sizce? Yorumlara yazın. Hemen bakıyoruz. Doğruymuş, sandalye. Bu kelimeyi eledik. Hemen sıradakine gelelim. Okuyalım hemen. Şurada. Neymiş bu? C R I E diye bir kelime. Bence bunun Türkçesi daire. Bakalım. Doğru bilmişiz arkadaşlar. Ay. On. On kelimesi. Hemen bence üstündedir. On üstünde kolay. Üstündeymiş arkadaşlar. Ben bir tane daha çektik. Angry. Bunu herkes bilir. Sinirli, kızgın. Sırada çektik. Neymiş bu? Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum. Kolaydı. Energetic. Enerjik. Doğru. Good. Good ne demek? Yorumlara yazın. Bence iyi. Doğru. Sıradakine gelelim. Dance. Dans etmek. Doğru. Grandmother. Büyük anne. Doğru. Bakalım. Büyük anne doğru. Good morning. Herkes bilir. Günaydın. Doğru.
Takırcage diye bir kelime. Kendine iyi bak. Bakalım doğru muymuş? Doğru. Hemen sıradaki kelimemize gelelim. Big. Kolay, büyük. Doğruymuş. House. Bir dakika. House mi bu? House. Bence ev. Sizce arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Ev. Siz de yorumlara tahminlerinizi yazabilirsiniz. Hepsini okuyacağım. Sıradaki. Bad. Kötü. Doğru. Bu neymiş? Grape. Üzüm. Doğru. Sıradaki bu ne? Bakalım. Ha, dog. Dog. Köpek. Doğru. Kelime kutusunu şu şuraya koyalım. Buradan rahatça çekeriz. Bakalım ne geldi. Say. Söylemek. Ay. Doğru. Bu neymiş? Bat gone. Bat home. Banyo. Doğru. Böyle yazılıyor arkadaşlar. Çektik bakalım. Family çok kolay. Aile. Family çok kolaydı. Sleep. Uyumak. Doğruymuş.
Ben çekemedim. Heh. Geldi. Bat. Bed, yatak. Kolaydı. Sürpriz et. Şaşırmak. Doğruymuş. Sıradakine geldik. Bedroom. Yatak odası. Doğru. Doğru. Playroom. Oyun odası. Doğruymuş. Bir dakika. Oyun odası mıymış? Evet, oyun odası. Bir dakika. Tersmiş. Arkadaşlar bir tersmiş bu. Heh, Jomsil. Um, bence kuzen. Sizce yorumlara yazın. Doğru. Arkadaşlar videomu buraya kadar iz- Öncelikle ben bunu çekmeden videomu hala izlemediyseniz, videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone, kanallarıma abone olup videoma like attın, atmadınız mı? Gerçekten ben sizin için o kadar emek harcıyorum. O yüzden lütfen kanallarıma abone olup videoma like atın. Hem Eslem Aylin'e hem diğer Eslem Aylin'e hem de Eslem Özeren'e abone olabilirsiniz. Ve bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Videolarıma da like atarsanız aşırı derecede mutlu olurum arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olup videoma like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gelin devam edelim. Week, hafta. Doğru. Biscuit. Çok kolay bisküvi. Buna bakmak bile gerek yok. Doğru. How are you? Falan bir şey. İyi günler. Doğru. Arkadaşlar doğru işareti.
Living room. Oturma odası. Doğru. Arkadaşlar doğruymuş. Kaç tanesini bildim? Oradakilerin hepsini bildim işte arkadaşlar. Sıradakini çekelim. Bir kere bisiklete binmek. Buna bakmak bile gerek yok. Doğru. Gitar, gitar. Doğru. Ne bu? Uncel. Amca dayı. Doğru. Ay. Kağıt düştü arkadaşlar, bir saniye. Doğru. Read book. Kitap okumak. Doğru. Good afternoon. Tünaydın. Doğru. Young. Young. Neydi bu ya? Young. Neydi? Ar- Arkadaşlar bunu bilen var mı? Yorumlara yazsın. Ben bir anda hatırlayamadım. Young neydi ya? Umarım bu Young'dur. Young. Evet. Heh, aklıma geldi. Bence gençtir. Yok ya. Evet arkadaşlar, bence genç. Şaka mı? Arkadaşlar gene doğru bilmişim. Şu anda hepsini doğru bildim. Şey yaptıklarımın. Çekiyoruz. Evet, bakalım. Sleep. Uykulu. Doğru. Ne bu? Heh.
T R An T L. Üçgen. Doğru. Arkadaşlar İngilizce'de kaçıncı ünitedesiniz? Yorumlara lütfen yazmayı unutmayın. Sıradaki. Umarım güzel gelir. Ne olur güzel gelsin bildiğim. Geldi. Ay. Gel. Tavuk yeter. Kız evlat. Doğru. Şaka mı şu anda? Arkadaşlar. Hepsini doğru bildim. Ben bir tane daha çekelim. Note. Bakalım bunu doğru bilebilecek miyim? Yokayım ben. Arkadaşlar bir okuyacağım kendim. Dış, dış içimden. Ağız. Ya neydi bu ya? Hayır, olamaz. Diş miydi, ağız mıydı? Ağız bence. Doğru. Arkadaşlar. Gene doğru bilmişim. Ve arkadaşlar bu da günümüzün son kelimesiydi. Hemen çekelim. Bu kel- bu günümüzün son kelimesi. Earth. Bir şey yemek. Ve günün son kelimesini çekiyorum. O zaman çekiyorum. üç, iki, bir. Çekiyorum. Acaba hangisi gelecek? Geldi. Yok. Yemek yapmak. Pişirmek.
Arkadaşlar şaka mı? Bu da doğru. Oh be. Hadi videomuzu bitirelim bari. Arkadaşlar hadi sizler için bir kelime daha çekeyim. Bu da sizler için bir kelime daha. Feel, hissetmek, doğru.
Bitirdin.
Evet, o zaman günün son kelimesiydi. Hadi bitirelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu videomdan bu kadar olsun. Bu videoda İngilizce kutusundan kelimeler çektik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarıma abone olmayı söylemiştim zaten. Eslem Aylin. Bir tane daha kapanan Eslem Aylin var ama abone olun yani, onda da videolarım var. Eslem Aylin, Eslem Aylin, Eslem Özeren. Bu kanallarıma abone olup like atıp bildirimleri açarsınız artık. <laughs> O zaman lafı hiç uzatmadan bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bu videomdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanallarıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma, unutmayın. Sonraki bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like like like. Görüşürüz. Bye bye.